Efendim şu anda Selimiye Koyu'na giriyoruz. Selimiye Koyu'na gelecek olanların dikkatine ve uyarıdır. Girişte hemen sancak tarafında, yani sağ tarafta 1,5 metre derinliği olan bir sığlık var. Her ne kadar şu anda şamandıra ile işaretlenmiş gibi görünüyor. Sadun Boro daha kolayını bulmuş. Diyor ki bir köyün camisi var diyor. Camiye doğru rota tutun diyor. Zaten o zaman diyor sancağınızda kalır sığlık, üzerinden geçmezsiniz diyor. İşte biz de öyle yapıyoruz şu anda. Yol göstericimiz şu anda Selimiye Camii. Selimiye Camii'ne doğru rota tutuyoruz. Evet.
I must have been blind, adoring the blues, and everything lies a small kind of truth. But then again, just when I thought you were staying for good, you left for no reason. Was that all you could?
Evet.
Barbunu yanına koyuyor musun soğan? Koymuyorsun. İşte olay bu.
Barbunun yanında koyulmaz.
O.
Evet. Soğansız.
Balık yanında, balığın yanında cilve yapmayacaksın. Balık tek başına gelecek. Öyle ruj, pudra.
Peki patates olur mu balığın yanında?
Hiçbir şey olmaz.
Olmaz.
Balık, ben balık ızgara.
Patates de yeni çıktı değil mi? Hepsine koyuyorlar.
Izgara gelecek.
Böyle olay bu.
Peki bu süslemek için yeşillik falan?
Yok. Yok çünkü yemiyorsun.
O da olmaz aslında.
Balığı sıkıntıya sokmayacaksın.
<laughs> Balık sıkı. <laughs>
Daralır o orada şimdi.
Ay.